Sen nasıl bir yalancıydın? Beni gözlerine bağlayıp çekip gittiğin günü hatırlarım. Kim bilir benim neler çektiğimi. Dışarıdan çok iyi olsam da içimde fırtınalar koptuğunu kim bilebilir ki? Canım acır. İçim kan ağlıyor olsa da gülümsemek zorunda kalkmak ne kadar ağır bir yara olsan da bana. Sanma ki seni affederim. Çünkü başıma gelecekleri biliyorum. Ve yine ağlamak istemiyorum. Sen bir kere olsun hatırladın mı beni? Ben seni hiç unutmadım. Unutamam da. Bana yaptığın onca şeyden sonra halen bakabiliyorsun ya gözlerime. Helal sana be. Sevmek her insanın harcı değil derler. Doğruymuş meğer. Ben adam gibi sevdim. Sen bir korkak gibi kaçtın sevilmekten. Sevilmek iyidir. Acı çekmediğin sürece. Ve sürekli acı çekerken sen orada başka bir adamla nefes alıyorsun öyle mi? Bir elimde canın, bir elimde sen. Hangisini kurtarsam acaba? Seni kurtarayım ya. Zaten sen ölürsen ben yaşayamam. O yüzden sen yaşa. Ben ölür giderim bu beş para etmez dünyadan sevdiğim. Aşksız Bela 2016. Sevip de sevilmeyenlerin tek adresi.